Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere YouTube'da yayınlamış olduğunuz bir videonun başkalarının görmesini istemediğiniz bir kısmına nasıl sansür uygularsınız? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Geçenlerde ara sıra takip ettiğim ve sürekli canlı yayın yapan bir kanala saldırı oldu. Bu arkadaş yayına alacağı konuğu önce web kamerasından görüyor, ardından canlı yayına alıyordu. Gel gelelim internet üzerinden bulunabilen bazı yazılımlar ile herhangi bir videoyu web kameranız ile karşı tarafa yansıtmanız mümkün. Kuvvetle muhtemel saldırgan da bu şekilde yaptı ve daha önceki canlı yayınlardan birinde kimliğine bürüneceği kişinin görüntüsünü kaydetti. Ardından bu görüntüyü web kamerasına yansıttı. Canlı yayına bağlanmak için kanal sahibi kameranı aç deyince videodaki kişiyi web kamerası kullanan gerçek kişi sandı. Kanal sahibi de tanıdığı bildiği birinin görüntüsünü görünce canlı yayına aldı. İşte tam bu sırada saldırgan canlı yayına bağlanır bağlanmaz uygunsuz içerikli bir filmi web kamerasına yönlendirerek kanala saldırıda bulundu. Kanal sahibi görüntüyü kapatana kadar iki üç saniye geçtiğinden videoda uygunsuz görüntü öylece kaldı. Bu ve benzeri durumlar istenmese de meydana gelebiliyor. Ne olacak ki videoyu indirip editler tekrar yüklerim demeyin. Bu canlı yayınlar iki iki buçuk saatlik uzun yayınlar. Bu gibi bir durum başınıza gelirse şu çözümü uygulayabilirsiniz. Öncelikle YouTube kanalınıza giriş yapın. Ardından sağ üst taraftaki resim ikonuna tıklayın ve açılan menüde YouTube Studio'yu seçin. Burada kanalınızda arayın kısmına sansürlemek istediğiniz video başlığını yazın. Mesela Bink yazıyorum ve U R L'ye tıkladım. Şimdi sansürlemek istediğim videodayım. Sol tarafta düzenleyici var arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Ardından video düzenleyici başlığı altında bulanıklık var. Bunu seçelim. Diyor ki yüz bulanıklaştırma, özel bulanıklaştırma. Ben özel bulanıklaştırmayı seçiyorum. Ardından bakınız arkadaşlar, dip kısımdaki kaydırma çubuğunu sağa doğru kaydırıyoruz. Diyelim ki şuradaki yazıların görünmesini istemiyoruz. Bu durumda soldaki bulanıklık kısmına tekrar özel bulanıklaştırma diyelim. Bakın arkadaşlar, tutup sürüklüyoruz ve şekli ayarlayalım. Şuradaki siyahlık bu bulanıklaştırma efektinin nereden başlayıp nerede sona ereceğini bize gösteriyor. Şöyle biraz oynatalım.
Resmi açtığımızda
Evet, demek ki buraya ihtiyaç yok. Şöyle alalım. Evet, şuradaki siyahlık kısmını biraz daha şöyle getirelim. Şuradaki siyahlık ile bulanıklaştırma efektinin ne kadar süre devam edeceğini belirlemiş olduk. Bir daha oynatalım.
Resmi açtığımızda sağ alt köşede.
Mükemmel. Şimdi tek yapmamız gereken şey kaydet demek. Değişiklikler kaydedilsin mi? Değişikliklerinizin uygulanması birkaç saati bulabilir. Bu süre boyunca izleyiciler videonun mevcut halini görür. Videoda başka değişiklik yapamazsınız. Düzenlemelerinizi geri alabilmeniz için videonuzun orijinal sürümü depolanır. Daha fazla bilgi edinin demiş. Değişikliklerin uygulanmasını beklerken bu siteden ayrılabilirsiniz. Kaydet dediğimizde değişiklikler uygulanmaya başlayacak arkadaşlar. Diyelim biz artık bu siteden ayrılabiliriz. O ilgili belirlediğimiz bölgeyi bulanıklaştıracaktır. Bunun bize avantajı videoyu tekrar indirip bazı yazılımlarla kesip biçip işte bulanıklaştırmak vesaire gibi şeylerle uğraşmadan anında müdahale imkanı sağlamasıdır. İşlemlerimiz bu kadar. Bunu aşağı alalım. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.